Normalde Roblox hakkında yeni bir video yapmayacaktım. Fakat etraftaki bazı içerik üreticilerini görünce kafam attı. Yapacak bir şey yok. Bu kaçıncı Roblox videom bilmiyorum ama bu diğerlerinden epey bir farklı olacak. Artık Roblox'un açılacağını hemen hemen herkes biliyor. Roblox er ya da geç bir ay olur, 2 ay olur, 3 ay olur artık açılacak. Şu anda Roblox'un sadece Türkiye'de bir ofis açması gerekiyor ve şu an Türkiye'de Roblox bir ofis açarsa Roblox yarın bile açılabilir. O yüzden son bir kriter kaldı. Roblox ne zaman ofis açarsa Roblox o zaman açılacak. Ama artık internette o kadar yalan dolan bilgi var ki ve o kadar çok çocukları kandıran içerik üreticileri var ki benim de artık buna bir el atmam gerekti. En azından halkı ve çocuklarımızı birazcık bilinçlendirsem benim için kafidir. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izleyip abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. İyi seyirler. Bu videomuzun ana konuğu Mustafa Sarıgül. Zaten her şey onun üzerinden ilerledi ve ilerlemeye devam ediyor. Kendisi TikTok hesabından her gün Roblox yarın açılıyor, Roblox haftaya açılıyor, Roblox için canlı yayın açıyoruz falan filan diye bir sürü video atıyor. Ve normalde Mustafa Sarıgül'ün dediğine göre Roblox bir önceki hafta açılması gerekiyordu. Fakat Roblox halen açılmadı ve Mustafa Sarıgül birazcık bizlere boş hayaller, boş umutlar satmış oldu. Hem çocuklara hem de Roblox'un açılmasını bekleyen herkese. Peki Mustafa Sarıgül ne yapıyordu? Ben bu kadar gıcık kaptım. Mustafa Sarıgül videolarında %100 Roblox açılıyor, Roblox kesin artık açılacak, Roblox haftaya açılıyor, yarın açılıyor diye diye tonlarca video yapmış birisi. Ve ben artık amacının Roblox'un açılması değil de TikTok'ta takipçi kazanması olduğunu düşünmeye başladım. Çünkü amacını buymuş gibi gösteriyor bence artık. Arkadaşlar beni takip edin, Roblox açıyoruz, Roblox açılacak falan filan diye videolar yapıyor. Ve Roblox açıldığında da Roblox'u biz açtık diyecektir illaki. Abicim sen hem çocukları boş hayallerle, boş umutlarla dolduruyorsun. Daha sonrasında Roblox açılmayınca da kesin açacağız artık, artık bu iş bitti diye daha da video yapmaya başlıyorsun. Abi en azından bildiğin bir şey varsa bize de söyle, kanıtlarıyla beraber biz de inanalım, biz de video yapalım yani. Ama elinde kesin hiçbir şey olmamasına rağmen hala bu tarz videolar yapmaya devam ediyorsun. Bence yapma, çünkü bu çocukları kandırmaya giriyor artık bence. En azından bizim bilmediğimiz şeyler varsa kanıtlarıyla beraber göster, biz de bilgilenelim. Hem bizi de haksız çıkartmış olursun, senin de işine gelir bence. Bir de abicim sen bir siyasetçisin, bence senin bir ağırlığın olmalı. Her gün TikTok'ta 3-4 tane Roblox açılıyor diye video paylaşmak bence sana yakışmıyor. Bunu da bir düşün istersen. Aynı zamanda bunların ne kadar doğru olduğu da zaten tartışılır. Bu konuya daha fazla değinmek istemiyorum. Özellikle Mustafa Sarıgül'e çok fazla prim veren yayıncılar ve YouTuber'lar var. Bunların isimlerini hiçbir şekilde vermeyeceğim, haberiniz olsun. Mustafa Sarıgül'e prim verenlerin en büyüğü son 5 günde 4 tane Roblox açılıyor diye video yapmış. Zaten aslan yattığı yerden belli olur diye bir atasözümüz de var. Ne güzel söylemiş atalarımız. Ya abicim 5 günde 4 kere Roblox açılıyor diye video yaparken hiç düşünemedim mi? Ki bu daha en iyisi arkadaşlar. İnanın bana, daha sizlere çok daha farklı YouTuber'lar göstereceğim. Ve YouTube camiası üzerinde 20-30 tane bu tarz kanallar var. Hepsi çocukları Kandırmakla meşgul ve abone, like peşindeler hepsi. Neyse, biz şu anki şahsımıza odaklanalım. Evet, keşke yanlış duysaydınız ama maalesef kulaklarınız sizi yanıltmadı. Bu arkadaşımız 5 günde 4 defa Roblox açılıyor diye video yapmış. Tamam, en çok izlenen sensin, en çok çocuk kandıran sensin, eyvallah. Ama abicim sen bu tarz aynı videoları yaparken hiç mi düşünmedin? Yani birazcık beynini kullanmanı istiyorum sadece ya. Yok avukatı aradı, yok milletvekili aradı, yok şu aradı, yok bu aradı, kesin tarih, kesin şeyler. Abicim videoya giriyoruz, bakıyoruz bomboş argümanlarla dolu. Sadece bir kişinin dediğine bakıyorsun ve sadece sözlere inanıyorsunuz. Ve bu şekilde de çocukları kandırmaya devam ediyorsunuz. Buradan beni izleyen küçük kardeşlerime seslenmek istiyorum. Lütfen bu tarz kişilere izlenme vermeyin. Yani prim vermeyin. Çünkü siz bu tarz kişileri ne kadar çok izlerseniz bu tarz kişiler böyle videolar yapmaya devam edecek ve belki de başka çocukların hayalleriyle, umutlarıyla oynayacak. O yüzden herkes hem kardeşini hem de çoluğunu, çocuğunu, yeğenini, yaşça küçük olan kişileri bu tarz kişiler hakkında bilinçlendirsin ve bu tarz tuzaklara düşmesini engellesin. Zaten bu tarz kişiler izlenme ve paranın köpeği olduğu için sizler bunlara prim vermedikçe bunlar illaki farklı farklı şekilde izlenmeye çalışacaklar ve belki de kim bilir artık çocukları kandırmayı bırakırlar bir süreden sonra, ne diyorsunuz? Her neyse, söylemek istediğim birkaç şey daha var. Videonun başında da dediğim gibi yaklaşık 20-30 tane YouTuber var. Bakın şaka yapmıyorum. Hepsi de her gün Roblox açılacak, Roblox açılıyor, Roblox'un tarihi verildi gibi gibi videolar yapıyorlar. Sizlere son olarak bir tane daha örnek göstereceğim ama gerçekten tüm YouTuber'ları göstermeye kalksam bu video 10 saat olur. O yüzden bu işin özeti bu tarz kişilere prim vermemeniz ve halkı bilinçlendirmeniz, sizlerden tek isteğim bu. Bu kanala baktığımız zaman da her gün yine bu tarz içerikler attığını görüyoruz. Artık kendimi de çok fazla tekrar etmek istemiyorum. Ama burada şuna da bir değinmek istiyorum. Bunlar çocukları kandırarak her ay 20, 30, 50 bin abone kazanıyorlar ve alnının teriyle içerik yapan içerik üreticilerinin bence hakkına geçiyorlar. Yani burada ben çıkıp her gün Roblox açılıyor diye video yapamaz mıyım? Elbette yaparım. Her videoda 1000 abone alır mıyım? Alırım. Ama bunun etik kurallarını lütfen içerik üreticileri artık kafasında belirlesin ve ona göre hareket etsin. Eğer Roblox YouTuber'ıysanız Roblox YouTuber'ısınız, eyvallah, buna da saygım var. Ama çocukları kandırmaya asla ama asla hakkınız yok. Bunları da unutmayın. Haddinizi aşmayın. YouTube üzerinde böyle kanallar var olmaya devam edecek ve halen de zaten onlarca var. O yüzden videonun başında da her zaman dediğim gibi çocuklarımızı, kardeşlerimizi bu konular hakkında bilinçlendirelim ve böyle kişilere prim vermeyelim. Herkese iyi günler diliyorum. Benden bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.